Tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi kalp çalışmak istiyorum sizinle birlikte. İsterseniz anahtarlık, isterseniz çanta süsü, isterseniz buraya e, lastik takarak toka, birçok amacı var. Ben e, obje olarak bıraktım. Kim nasıl isterse, nasıl uygun görürse öyle kullansın diye. Şimdi bunu birlikte bunu öreceğiz. Başlayalım. Sihirli halkayla başlıyoruz. Kilitledim. İçine altı tane sık iğne yapacağım. Buradaki aşamalar aynı ilk videoda anlattığım gibi e, top yapımıyla hemen hemen aynı. Sadece bazı değişiklikler var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Onları göstermek istiyorum size. Temeli aynı videoda, ilk videoda bahsettiğim gibi top yapımına dayanıyor. Ee, sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yaptık, kapattık. İkinci sıramızda her ilmeğe çift batıyoruz. bir, ikinci çift, üçüncü çift, dördüncü, beş ve altı. Şimdi işaret ipimizi takalım. Araya aldık. Ne yapıyorduk üçüncü sırada? Bir örüp bir arttırıyorduk. Bir tane tek sık iğne örüyoruz. İkinciye çift batıyoruz. Aynı yere iki sık iğne. İkinci kez ve altıncısı. Şimdi ilk altıydı, çift battık, on iki oldu. Burada da altı tane daha arttırdık. Yani şu an on sekiz ilmeğimiz var. Şimdi hiç arttırmadan iki sıra öreceğiz on sekiz ilmeği. iki, üç, Birinci sıra bitti. Şimdi ikinci sırayı örüyorum. İşaret ipimi arkaya alarak. bir, iki ve on sekiz. Şimdi bunu buraya ilmek kaydırma yapıp ipimizi kesiyoruz ve bunun aynısından bir tane daha örüyoruz. Bu birlikte ördüğümüz, bu da ikinci ördüğüm. Şimdi ikisini birlikte birleştireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken bazı yerler var. Ee, iki ilmeği bundan da bundan da iki ilmeği ortak öreceğiz. Şu arasını oluşturmak için. Bu yeni ördüğümüz, bu ilk ördüğümüz. İlk ördüğümüzün içten böyle giriyorum. Yeni ördüğüm parçanın da sıradaki sık iğnesine batıyorum. İkisini birlikte bir tane birleştirmiş olduk. Yine buna batıyorum. Tekrar bunun ilk ikincisine batıyorum. Şu an iki ilmek ortak olmuş oldu. Gördüğünüz gibi birleştiler. Şimdi burada ne kaldı? on altı ilmek kaldı. Onları örüyorum. bir, iki, üç, on beş ve on altı. Gördüğünüz gibi birleştirdiğim ilmeğe geldim. Burada da bir önce bitirdiğimiz e, ilmek kaydırma olan sıraya denk gelmiş oluyorum. Pardon, ilmeğe denk gelmiş oluyorum. Aksilik, o ip onun altına girdi. Şimdi ilk ilmeğimiz olarak bu ilmek kaydırma olana denk geldiği için onu ördük. Gördüğünüz gibi birleşmiş oldu. bir, iki, Ve on altıncı. Şimdi gördüğünüz gibi kalbimizin bu tepe noktaları oluşmuş oldu. Şimdi hiç arttırma eksiltme yapmadan on altı on altı otuz iki ilmeğimiz var. otuz iki ilmeği düz bir şekilde öreceğim. Artık yeni başlangıç yerimiz burası. Buraya işaret ipimizi takıyorum. Şu eklediğim ilmek, onun yanındaki ilmeğe, sık iğneye batıyorum. bir, iki ve otuz ikinci. İşaret ipimi öne aldım. Birinci sıra bitti. Bir sıra daha öreceğim. bir, iki, üç, otuz bir, otuz iki. İki sıra ördük. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu sırada dört tane eksiltme yapacağım. Ee, altı ör bir eksilt şeklinde devam edeceğim. Ve dört kez tekrarlayacağım. İşaret ipimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Gizli azaltma nasıl yapıyorduk? Tekrar hatırlayalım. Birincinin ön lobu, ikincinin ön lobu, ikisini birlikte al, birlikte ör. İki ilmeği bir ilmeğe düşürmüş olacağız. Şimdi bunu sıra sonuna kadar tekrarlayacağım. Yani altı tane tek öreceğim, bir tane eksilteceğim. altı ve son eksiltme bu sırada. Şimdi otuz iki vardı. dört tane eksildi. Ne kaldı geriye? yirmi sekiz. Şimdi yirmi sekiz ilmeği düz, hiç arttırma eksiltme yapmadan öreceğim. Sıra sonuna kadar hiçbir şey yapmayacağım. bir, iki, bir sıra düz ördük, geldik. <clears throat> Pardon. Şimdi beş ör bir eksilt şeklinde yine dört tane azaltacağız bu sırada. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi eksiltiyoruz, azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar böyle tekrarlıyoruz. Evet, son eksiltmemizi yaptık. İşaret ipimizi öne aldık. Bu sırada yine hiç arttırma eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar düz her birine birer tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört ilmeğimiz var. Bu sırada altı tane eksiltme yapacağız. Bunun içinde iki örüp bir azaltacağız. Sıra sonuna kadar aynısını tekrarlayacağız yine. Bir ördük, iki, azalt, eksiltmemizi yaptık. Tekrar bir, iki, bu sırada bitti. İlmek belirleyiciyi öne aldım. Yine bir sıra arttırma eksiltme yapmadan şu an on sekiz ilmeğimiz var. Onu düz örüyorum. iki, on yedi, on sekiz. Şimdi ben birazcık doldurmak istiyorum. Sonra tekrar azaltalım. Zaten oldukça küçüldü. Önce bu kalbin şu bölümleri dolduralım. Bu taraf biraz daha istiyor. Şimdilik yeterli. Sonra bir daha doldururuz. Şimdi elimizde kaç ilmek kalmıştı? on sekiz ilmek kalmıştı. Şimdi bir örüp bir eksilterek ilmek sayımızı on ikiye düşüreceğiz. Bir tane düz sık iğne, bir tane azalt.
Şimdi yine bir sıra düz örüyoruz. on iki ilmeğimizi. on bir, on iki. Şimdi yine biraz daha dolduralım. Sıkılığı gayet iyi oldu. Evet, şimdi on iki ilmeğimiz vardı. Hepsini altı tane eksiltme yapacağız. Yani çift hep eksiltme yapa yapa gideceğiz ve altı ilmeğimiz kalacak. Bu birinci azaltma. Evet, altı ilmeğimiz kaldı. İpimizi keselim. Onu o açıklığı kapatalım. Bu sefer tığla göstereyim size. Ön lobları alıyorduk yine. Bunların hepsini top yapma videosunda detaylı olarak anlatmıştım ilk videomda. O yüzden üstünde fazla durmadım, yani açıklamadım. Takılırsanız onu izleyebilirsiniz. Orada iğneyle kapatmıştım. Burada da tığla kapatmayı gösteriyorum.
Evet. Aç, asıldık. İşaret ipimizi de çıkaralım. Kalbimiz hazır. Bunu içinde yürüterek yok edeceğiz. Ama önce şuradan e, ben bunu çanta süsü yapmak istiyorum. Zincir yapacağım. Takmak için. Ortada birleştirdiğimiz o iki ilmeğin içinden geçtim. Çıkardım. bir, iki, üç. Bence yeterli geçirmesi için. Şimdi bunu da keselim. Aynı yerden ipi geçiriyorum. Kestiğim ipi düğümlüyorum. Şimdi bunları iğneyle yok edeceğiz. Bu kapattığımız ipi de yok edelim. Elyafın içinden birkaç kez kes geçtiğimiz zaman zaten ip sağlamlaşmış oluyor. Şimdi fazlalık iplerimizi keselim. Evet. Gördüğünüz gibi çanta süsümüz hazır. Yani bunu ister dediğim gibi e, burayı daha kısa yapın. Ucuna anahtarlık aparatı takın. Hiçbir şey yapmayın. Arkasına şuradan bir lastik tokayı dikin. Birçok şey için benim hiç aklıma gelmeyen başka yerlerde de kullanabilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur. Eğer anlamadığınız bir yer varsa lütfen yorumlarda yazın. Ee, cevaplamaktan çok memnun olurum. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.